Yavrularım, hayırlı pazarlarınız olsun. İyi misiniz, mutlu musunuz yavrum? Allah'ım sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömür versin hepinize. Geçen gün Şaziye teyzem anlattıydım. Bugün de başka bir şey anlatacağım size. Tamam mı? Ürgüp'ün bir köyünde yaşayan biri söylüyor, anlatıyor. Biri anlattı bunu. O köyün de yaylası varmış. Kadıncağız hamile yayladalarmış. Bir gün ağrısı tutuyor, doğum ediyor. Ama eşi köydeymiş. Ağrısı tutup doğum edince bir de bakmışlar ki çocuğun ne kolları var, ne ayakları var. Allah vermesin, toz topalak bir şey. O doğum ettiren kadınlar demiş ki, anam etme Fatma Hanım, bu böyle olmaz, bu sene başına bela olur. Gel bunu bir şey edek, bir kazanın altına koyak da kendiliğinden şey etsin demişler. Ölsün demişler. Allah'ım ya Rabbim ben demiş ne diyeyim ben demiş kıyamam çocuğuma da ama demiş bak sonradan da pişman olma demişler. Velhasıl yavrum bunun kazanın altına koymuşlar yavrularım. İki gün geçmiş o kazanın altında. Köy, yayladan biri köye inince kocasına demiş ki karın doğum etti de çocuğun demiş sakat, kolları yok, ayakları yok demiş. Bir kazanın altına da koymuş ölüme terk ettiler demiş. Adamcağız köyüyle yaylanın arası da yayan araba o zaman ne geçsin yavrum. Yayan yedi saat sürüyormuş. Adamcağız koşa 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 yaylaya çık. Demiş ki nerede benim çocuğum demiş. Böyle böyle aha kazanın altına koyduk demişler. Bir de gitmiş ki cıp cıplak kazanın altında pırıl pırıl bakıyor. Adamcağız ne yapmış biliyorsunuz mu? Hemen ceketini çıkartmış. O çocuğuna sarmış, eve götürmüş demiş ki kız gari sen bunu böyle yaptın ama demiş. Belki bunun ekmeğini yeriz demiş. Niye böyle yaptınız, günaha giriyorsunuz demiş. Tutmuşlar yavrum. Ondan o adamcağız bunu sarmış sarmalamış eve getirmiş. Bunu büyütmüşler. Bu çocuğu büyütmüşler yavrum. Büyümüş de çocuk. Ama bir sevimli bir çocuk, bir sevimli bir çocuk ki nasıl güleç, sen o kadar hayatından mutlu. Ondan babası bunu tutmuş yavrum, şeye götürmüşler, köye. Köye götürünce çocuk az şöyle büyüyüp kendine gelmiş. Demiş ki, üç arkadaş bu şimdi bir de yürüyemiyor. Bir yürüme şeklini görseniz Allah vermesin ya Rabbim böyle yerinden bir Allah kimsenin başına vermesin. Halinize şükredin yavrularım.
Ondan böyle sürüne sürüne gidiyor. Biz demişler o iki arkadaşa iş aramaya gidiyor. Bu da demiş ki ben de gelirim. E sen nasıl geleceksin demişler. Gelirim demiş. Bu adam diyor Allah ona bir ferguvet veriyor, bir güç kuvvet veriyor. Yavrum bu düşmüş gitmiş. Gitmişler işte bir e, nereye gittilerse yavrum. Biz şunu yapacağız. Sen ne iş yapabilirsin demişler bu çocuğa. Onda Mehmet'miş adı da. Onda o da demiş ki ne yapacağım demiş. Ellerim yok. Allah demiş şöyle şöyle iki tane parmak Allah vermesin. Küçücük kollar falan yok da yavrum. Tarif edemiyorum da Allah'ım Allah acısın. Ondan bir şu evvelin şey vardı, lokum sandıkları vardı. Bilmem yavrum şimdi siz gelsiniz bilemezsiniz belki. Lokum sandıklarının yanlarına iki tane de yağ kutuları vardı. Tenekeden yağ kutuları o zaman. O iki tane yağ kutularını da çivilemişler bu şeye. Ben boyacılık yaparım demiş. Oturtturmuşlar. Bir belediye, belediyeye yakın bir yere de buna yer yapmış oturtturmuşlar. Allah'ım. Gelen boya diyormuş, giden boya diyormuş, gücü nasıl yeterse işte. Biri de yavrum gelmiş, yüreğe acımış, yüreğe. Demiş ki, aha sen demiş, ben demiş, gönlümden geç demiş, iki yüz lira demiş, para vereceğim ben sana demiş. iki yüz lira parayı adam demiş ki, ben tabii imkanı yok kabul etmem. Benim çünkü demiş arın terim yok, emeğim yok demiş o parada. Ben öyle işleri kabul etmem. Ben arın terimle çalıştığım parayı demiş ben kabul ederim demiş. E ne olacak o zaman demiş adam iki yüz lirayı veren. Aha şu boya sandığının yanına da bir şey koy da sakız falan koy. Ondan, onlardan demiş alırız demiş. E tamam bir de yanına yavru öteberi koymuşlar işte. Kıvır zıvır işte sakız şu bu şeker meker koymuşlar. Gelen alıyormuş, boya ettiriyormuş, şöyle diyormuş, böyle diyormuş. Belediye bunu da takip etmiş görünce yavrum Allah daratmayan Allah yavrularım daratmasın hiçbirinizi de. Belediye demiş ki belediye başkanı Allah'ım razı olsun. Bak demiş oğlum demiş, sen demiş sen şeye de çıktın, ekranlara çıktın demiş, seni hep çekmişler görüyor demiş. Gel seni evlenmek istiyor mu, evlendirek demişler. Bunu da yavrum niye öyle bir münasip biri olursa niye evlenmeyeyim demiş belediye başkanına. Tutmuşlar yavrum, bunun kendini gören e, bir kadıncağız ama çok isteyen olmuş, evlenmek isteyen olmuş. Biri ondan sonra demiş ki ben evleneceğim demiş. Ben demiş çok sevdim demiş ama yüzünü bir görseniz sevilmeyecek gibi bir insan değil. Mutluluk yüzünden akıyor, durmadan gülümsüyor yavrum. Durmadan gülümsüyor. Hey kurban olduğum Allah.
Ondan sonra bu kadıncağız yavrum neyse uzatmayayım evlenmişler. Bir kızları bir oğulları oldu. Bak şimdi Allah'ımın işine bak bir yavrum. Ondan o kızların da evlendirmişler çocuklarını, torunları var. Torunlarını da gördüler. O kadar mutlu bir hayatları var, o kadar mutlu bir hayatları var ki. Yavrum o torunu yanında bunlara dedesine böyle çene sarılıyor, öpüyor, ediyor. Ondan tutuyorlar yavrum. Ondan şey diyor bu adamcağıza. Dur neydi bak şimdi. Bu adamcağız şey diyor, belediye buna yardım ediyor. Hani belediyenin dükkanları var ya yavrum. Orada bir dükkan açıyorlar buna. İçine de nasıl diyeyim işte iplik, boncuk şeyler, yüzükler, bilmem neler, işte çoraplar, Allah ne verdiyse ellerinden geleni bu adamcağıza veriyorlar. Bunun oluyor bir dükkanı. Adamcağız tutuyor diyor ki ben bu evden diyor bu dükkana gelene kadar epeyce bir mesafem oluyor diyor. Ben araba kullanmasını da öğreneceğim. Buna diyor ben diyor eminim diyor. Yine Allah razı olsun diyor. Bak o da öyle söylüyor, ben de söylüyorum. O belediyemizden kim hangi belediye ise kat kat razı olsun. Buna bir adama araba peydahlıyorlar. Ama arabayı bunun ellerine ayakları falan yok ya yavrum. Ona göre arabayı ayarlıyorlar işte. Yap bazı şeylerini yapıyorlar. Bu adamcağız inanmazsınız yavrularım, ben gözümle gördüm. Bir biniyor arabaya, ara, o arabayı da kullan. Arabayla işine gidiyor, evine geliyor, işine gidiyor, evine geliyor. Ama Allah'ım ben böyle daha mutluluk görmedim. Allah ona vermiş. Bak yavrularım, bazıları da der ki bak anam benim şuram şöyle, bana bir yazanı bir kızımın dedi, ben kendimi beğenmiyorum, şöyle diyorum, böyle diyorum. Ah yavrularım, ah! İnsan kendini beğenmez mi? Allah dedim ben o çocuğuma da, bir engelin herhangi bir şeyin var mı yavrum? Yok. Niye kendimi beğenmiyor? Niye beğenmiyorsun kendini? Bu adamcağız el yok, ayak yok, hiçbir tutacak bir tarafı yok. Kendini beğeniyor, mutlu olarak. Ama bir o e, satış yapıyor, o işte küpe müpe, yüzük müzük, o küçücük paketlere nasıl bu ayağından paketinden yapıyor. Bir de öyle bir azimi var ki adamcağızda, kimseye muhtaç olmuyor. Evet karısı var ama bu ayak parmağından çayını içiyor, çatalından tutuyor, kahvaltısını yapıyor, yiyor. Kimseye eyvallahı yok. Hiç kimseye ihtiyacı yok yavrularım. Allah vermiş, sunmuş adamcağız. Çünkü niye biliyorsunuz mu? İnancı bol. Allah da o inancına göre şükür, şükür, şükür. Ne şükrediyor, ne şükrediyor. Ya benden beterleri varsa diyor. Ben Allah halime diyor, çok şükür Allah'ım diyor. Benim her işimi de yaptırıyor. Bak dükkanda verdi. Allah devletimizden, belediyemizden razı olsun diyor. Allah'ım ya Rabbim mutlu olarak evine geliyor. Karısına diyor ki, Böyle böyle. Şimdi altmış beş yaşına geldi bak şimdi o adam. altmış beş yaşında adam, elli sekiz yaşında da karısı oldu. Ama karısı da diyor ki ben diyor bir daha dünyaya gelmiş olsam diyor ben yine bu Mehmet'imle evlenirdim diyor. Bunun diyor beni zerre kadar incitmediği gibi diyor. Beni diyor çok mutlu etti diyor. Kuz sütünden berisini ben diyor evime taşırdım diyor. Allah ne verdiyse diyor. Allah bana ne rızık verdiyse diyor. Alırdım diyor evime getir mutlu olarak da yerdim diyor yavrularım. Bak ben size her zaman diyorum melek kuzularım benim. Kıvırı zıvırı hiç kafanıza takmayın ha. Önce sağlık sonra mutluluk isten Allah'tan yavrularım. Gözünüzü sever teyzeniz sizin. Yavrularım. Boyunuzu biçiminizi severim yavrum. Bak böyle mutlu olmaya gayret edin. Kafanıza takıp da mide bulandırıcı işler yapmayın yavrum. Kötülerle arkadaşlık yapman. Güzel insanlarla yapın. Karakteri güzel olsun yaptığınız. Bak sen şimdi mesela bir arkadaşla iyilik yaptın. Ha, sen bu iyilikten karşılık bekleme. Çünkü bak bakayım onun karakteri nasıl? Karakteri düzgün olan insandan o iyiliğinin karşısını beklersin karşılığını. Karakteri bozuk olan arkadaşından imkanı yok bekleme. Hiç de umma. Benden de bana iyilik gelir bundan diye bekleme yavrum. Ha, bir küpün içinde ne varsa dışarıya onu verir. Pekmez mi var? O küpün dışına çıkar. Su mu var? O dışında küpün dışına çıkar. Bundan emin olun yavrularım. Mutlu musunuz? Müfide teyzenizle karşı karşıya geldim. Hemen kuzularım. Siz de böyle çok mutlu olun ey mi yavrularım? Ha? Mutlu olduktan sonra sırtınız yere gelmez. Hadi, hadi öptüm ben sizi. Ha yavrularım, bu sözlerimi de dinlen kuzularım.